Sen beni çek oğlum, çek bile piyasaya sür, tamam mı? Daha iyi olur ha.
Kanal İstanbul projesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir bilgim yok.
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok yani.
Hiçbir fikrim yok.
Ben bilmiyorum ki onu. Onu hiç bilmiyorum. <laughs> Proje içine yani ne projesi?
Kanal İstanbul projesi.
Yok, ben onu bilmiyorum, gözünü seveyim. Sen beni çek oğlum, çek bile piyasaya sür, tamam mı? Daha iyi olur ha.
Tamam teyze.
Çok detaylı araştırmadık işin doğrusu. Varlığı yokluğunu bilmiyoruz. Ne olacak ne edecek bilmiyoruz yani. Araştırmadık.
Yani açıkçası benim düşüncem biraz yani rant yollu bir proje.
Vallahi çok net araştırmamakla birlikte iyi şeyler duymadık ama hayırlısı neyse onun yapılacağını eminim ben Türkiye'miz adına.
Nerelisiniz siz?
Siirt.
He?
Siirt.
Siirt.
Evet.
Ve ben de Tunceliyim. Siirt'le Tunceli aynı birbirine bağlı. Sen beni çek oğlum, çek bile piyasaya sür, tamam mı? Daha iyi olur ha.
Tamam teyze.
Ben hayır diyorum Kanal İstanbul'a. Yani denizlerimiz kurumasın, betonlaşmasın, daha çok yeşilliğe ihtiyacımız var. Bak şu an bile nefes almakta zorluk çekiyoruz. Yani kime ne faydası var bu Kanal İstanbul'un, ben onu anlayamadım.
Çok geniş bir şey, tam olarak anlayabilmiş değiliz.
İnşallah hayırlısıysa olsun, hayırsızsa geri kalsın.
Yapılmasını doğru bulmuyorum. İstanbul depremini tetikleyeceğini düşünüyorum.
Ne düşüneyim? İyi düşünmüyorum. Olmaması gereken bir şey.
Ne gerek var? Bu kadar insan işsizken onlara para harcanılsın. İstemiyorum, ben karşıyım.
Yani siyasi değil de bize bakan yönüyle, ekonomik yönüyle bir katkı sağlayacağı kesin. Ama izlediğimiz zaman televizyondan programları, oradan elde ettiğim bilgiler ışığında askeri olarak çok zararlı olduğunu anlamak için bir subay olmaya da gerek yok.
O bölgenin eğer doğa dokusuna zarar vermeden sadece gemilerin geçişi için yapılacak bir proje ise o projeyle beraberim ben de. Düşüncem aynı şekilde ama o kanalı geçirdikten sonra onun etrafındaki yerleşim tarlaları, orman alanlarını yerleşim alanı haline açmak, konut, ticari projeler geliştirmek ve oradan belli bir rant sağlamaksa o projeye karşıyım ben.
Halkın anlayacağı bir şekilde, çok iyi bir şekilde izah etmeleri gerekiyor. Yani. Ben açıkçası tam olarak idrak edemedim, anlayamadım yani.